Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da bir önceki videomda boyamış olduğumuz mutfağımızın kulplarını boyuyoruz. Ee, bir önceki videoda zaten göreceksiniz, kulpları mutfağın üzerinde takılı ve e, altın sarısı rengine boyalı. O kulpları nasıl boyadığımızı bu videoda ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Kulplarımızın birinci kat boyasını attık. Biraz kurumasını bekleyeceğiz. Yaklaşık bir yarım saat kadar bekleyelim. Ondan sonra ikinci katını atacağız. Evet, kulplarımızın boyama işlemi bitti. Şimdi verniğini vuracağız. Daha parlak olması için. Verniğimiz bu arkadaşlar. Bu da aynı şekilde boya gibi internetten temin edebilirsiniz. Veya bu müşterilerden bulabilirsiniz. Şimdi bunu ufak bir kaba boşaltıyoruz. Evet, fazla boşaltmamıza gerek yok. Yeterli bu. Yine e, kulpları boyadığımız fırçayla tek tek e, verniği boyan kulpların üzerine süreceğiz. Daha parlak olmasını sağlayacağız. Hem de e, boyanın kalkmasını veya silerken, işte temizlerken kalkmasını önlemiş olacağız. Bu şekilde bir kat vuracağız. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat kadar bekledikten sonra ikinci katı vurduğumuz zaman boyama işlemimiz bitmiş olacak. Evet, vernikleme işlemi de bittikten sonra boya işlemini tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi gayet parlak, güzel bir şekil aldı kulplarımız. Daha önce metaldi biliyorsunuz. Şimdi altın sarısı oldular. Kulplarımız bir önceki videomda, mutfak dolaplarını boyama videomda kulp kapaklarının üzerinde göreceksiniz. Orada daha güzel görünüyorlar.
Evet, siz de evinizdeki farklı objeleri değişik renklere boyayarak bunu bir hobi olarak veya e, eskimiş ürünlerinizi geri dönüşüm e, kazandırma amacıyla boyayabilirsiniz. Umarım videolarım size e, faydalı bilgiler sunuyordur. Kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Böyle bilgilerle sürekli karşınızda olacağım.